Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Brookhaven oynuyoruz. Brookhaven'a yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar. Güncelleme o. Evet arkadaşlar, güncelleme, yeni kıyafetler de gelmiş değil mi? Arkadaşlar hem yeni kıyafet gelmiş hem de size göstereceğim ve inanamayacaksınız, emin olun. VIP ev gelmiş arkadaşlar. VIP ev bedava ama. Bakın şöyle aşağı inin. En aşağının bir yanındaki bakın bu arkadaşlar burada. Bunu tıklayın, bu bedava arkadaşlar. Değil mi kanka? Kanka evin içerisini gezdirelim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar ev çok güzel, şöyle göstereyim. Kanka gel eve. Arkadaşlar bakın, şöyle oturabiliyoruz. Oturmak zaten tüm evlerde var. Böyle arkadaşlar burada bir şu iyi katı göstereyim. Şurada bir tane mutfağı var. Amerikan mutfağı. Burada bir yatak odası var görüyorsunuz. Burada da bir banyo var. Çünkü giremiyorum. Şurada şöyle burası asansör, asansörle sonra çıkacağız. Burası şöyle balkon. Balkonun manzarasına baksan çok güzel. Balkon. Arkadaşlar bir de şöyle bir yatak odası var. Bu yatak odasına ben bayıldım. Burada bir tane banyo var. Arkadaşlar banyo, bakar mısınız? Banyoda şöyle şey perdesi var banyonun. Üst kata çıkalım bir de. Arkadaşlar bir alt kat. Arkadaşlar alt kat böyle. Şöyle top oynamayı, şöyle şurada top oynama yeri var. Ne diyor? Jant diyor. Attım la. Attım da jant diyor herhalde. Arkadaşlar böyle top atıyorsunuz işte. Burada da böyle var. Buraya arkadaşlar bakın basketbol yeri yapabiliyorsunuz. 4, 3, 2, 1 geçsin. Böyle bir oyun parkı yapabiliyorsunuz. Bir de premium bir şey var. Pool. Pool ne demek ya? Arkadaşlar en yukarı kata çıkalım şimdi. Arkadaşlar böyle bir tablo var şurada. Şöyle bir odası var. Burada da şöyle bir banyosu var. Manzaralı banyosu. Burada giyinme yeri var arkadaşlar. Ondan sonra bir de şurada şey var. Bakın arkadaşlar. Çok güzel şey var. Buradan rengi sadece bakın yeşil oluyor, kırmızıyı ışık açıp kapatabiliyoruz.
Ondan sonra şöyle. Buranın da manzarası acayip güzel. Komşum da aynı ev almış. Komşu komşu. Selam. Arkadaşlar ondan sonra ne diyeyim? Şurada şu manzarayı göstermiş miydik? Evet, göstermiştik. Böyle bir yeri var. İşte ondan sonra şu odadan bir çıkalım, kurtulalım. Heh. Sonra arkadaşlar bakın. Burası çok güzel. Bakar mısınız? Bakın buradan böyle burada yatabilir. Arkadaşlar bakın burada bir tane daha tuvalet var. Ondan sonra burada böyle iki kişilik bir yatak var. Burada da böyle bir yatak var arkadaşlar. Arkadaşlar inanmazsınız ama kıyafetleri de bir güncelleme gelmiş. Bakın arkadaşlar şöyle bir şeyler çok. Evet arkadaşlar, kıyafetlere bakın. Şöyle yeni premium kıyafetler de gelmiş. Ama kıyafetler çok güzel olmamış mı? Arkadaşlar %100 bunlarla birlikte bir gizem de geldi. Altlarda da var. Bakın şu altlarda da var. Bakın arkadaşlar böyle bir şey yoktu hiç. Kötü oldu. Hemen şöyle. Evet. Arkadaşlar yüzleri hiçbir şey gelmemiş. Ben yüzleri gelmesini çok isterdim. Arkadaşlar bir öncekinde de şöyle çok güzel yüzler gelmişti, hatırlıyorsunuz. Bunlar premium yüz arkadaşlar. Kilitli yüzler. Premium olursanız bu birçok yüzü de alabiliyorsunuz. Böyle. Kanka başka bir şey gelmiş mi? Üstler çok güzel. Hayır. Var ya kanka. Kanka mesela bak. Şöyle kıyafetler yap. Arkadaşlar biz bir doğru güzel bir avatar. Mesela arkadaşlar şöyle bir üst var böyle. Ondan sonra ne diyeyim böyle. Böyle de bir üst var. Ben bu üstü tanıyorum ama bu yeni mi geldi ya? Kanka baksana bu kodlu değil miydi? Bu kodlu alınan.
Kanka biz kodla almayı denemiştik. Bunu kodla alınıyor bu ya. Ha, burada da böyle. Kanka. Gelsene, dışarıda da sanki bir şey var. Kanka, nereden gidiliyor bu evde? Ha, asansör. Arkadaşlar gel bir dışarıyı gezelim şöyle sizlerle. Ama ev çok iyi değil mi? Artık RP'lerde biz bunları kullanırız arkadaşlar. Şuradan arabalara bak kanka, arabalarda bir şey gelmiş olabilir mi? Yok, arabalarda da yok. Şöyle bir bisiklet aldım. Evet, arabalarda premium bir tane araba olsaydı o bedava. Şuraya dışarıya bakıyorum. Kanka şu yeni gelen yerler var, kütüphane falan, oradayım. Aa, telefoncu da. Aa, çok güzel. Kanka şey gelmiş şey. 14 Pro Max gelmiş. Bir şey gelse telefoncu falan. Arkadaşlar kesin şu bilgisayarda da bir şey var olacak. Hmm, iPhone 14 bak. 14 Pro Max. Camdan cama atlamayı deniyoruz. Şu altı da güzel bir şey yapayım artık. Kanka bak, böyle bir alt gelmiş. Aşağı atladım. Yoktu kanka bak. Wednesday'in yeni üstü. Kanka bak. Kanka. Kanka ondan sonra da bu kadar işte arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Bye bye ve bye ve bye ve bye.